Çocuğunuzun dört ila altı yaş döneminde gösterdiği bazı davranışların aslında sizin fark etmeden yaptığınız küçük hatalardan kaynaklanabileceğini biliyor muydunuz? Bugün birçok ebeveynin normal sandığı ama gelişimi olumsuz etkileyebilen yedi kritik hatayı birlikte açığa çıkarıyoruz. Bu yolculukta amacımız suçlamak değil, farkındalık kazanmak ve daha bilinçli adımlar atmak. Hazırsanız başlayalım. İlk ve en yaygın hata, çocuğunuzun duygularını küçümsemek veya bastırmaya çalışmak. Ağlama, bunda ağlayacak ne var? Korkma, abartıyorsun gibi cümleler size tanıdık geliyor mu? Çocuğunuz düştüğünde, bir oyuncağı kırıldığında ya da hayal kırıklığı yaşadığında hissettiği duygu onun için gerçektir. Bu duyguyu yok saymak, ona duygularının yanlış veya önemsiz olduğunu öğretir. Bunun yerine duygusunu anladığınızı gösterin. Canın yandığı için üzgünsün, anlıyorum veya o ses seni biraz korkuttu sanırım gibi cümlelerle duygusunu adlandırın. Bu, çocuğunuzun duygularını tanımasına, yönetmeyi öğrenmesine ve en önemlisi size güven duymasına yardımcı olur. İkinci kritik hatamız ise yaşa uygun sorumluluklar vermemek. dört altı yaş dönemi çocukların ben yapabilirim duygusunu en yoğun hissettiği zamandır. Kendi kendine giyinmeye çalışması, masayı kurmaya yardım etmek istemesi, oyuncaklarını toplaması. Bunlar sadece birer iş değil, aynı zamanda bağımsızlık ve yeterlilik duygusunu inşa eden temel taşlardır. Sen dur, ben yaparım daha hızlı olur. Dökersin, bırak ben koyayım gibi yaklaşımlar iyi niyetli olsa da çocuğun özgüvenini zedeler. Ona başarabileceği küçük görevler verin. Belki ayakkabısını ters giyecek, belki döke saça suyunu dolduracak ama denemesine izin vermek, ona verdiğiniz en büyük hediyelerden biridir. Unutmayın, sorumluluk özgüvenin en yakın arkadaşıdır. Gelelim üçüncü hataya, sürekli düzeltmek ve mükemmellik beklemek. Çocuğunuz heyecanla size çizdiği bir resmi getirir. Siz de hemen ama güneşin rengi sarı olur, sen turuncu yapmışsın veya ağacın dalları böyle olmaz ki gibi düzeltmeler mi yapıyorsunuz? Ya da kule yaparken devirdiğinde öyle değil bak böyle yapacaktın mı diyorsunuz? Bu yaklaşım çocuğun çabasını ve yaratıcılığını değil, sadece sonucu önemsediğiniz mesajını verir. Bu da deneme cesaretini kırar. Eleştirmek yerine süreci övün. Bu renkleri kullanman ne kadar güzel bir fikir veya bu kuleyi yapmak için ne kadar çok uğraştın, harikasın gibi cümleler kurun. Önemli olan mükemmel sonuç değil, deneme cesareti ve harcanan emektir.
Dördüncü sırada ebeveynlikte belki de en zorlayıcı konulardan biri var, tutarsız sınırlar koymak. Bir gün yatakta zıplamasına izin verip ertesi gün aynı davranış için kızdığınız oluyor mu? Ya da hayır dedikten birkaç dakika sonra çocuğunuzun ısrarlarına dayanamayıp peki tamam diyor musunuz? Bu tutarsızlık çocuğun kafasını karıştırır. Neyin doğru neyin yanlış olduğunu öğrenemez ve sınırları sürekli test etmeye başlar. Çünkü bilir ki yeterince ısrar ederse kurallar değişebilir. Bu durum hem güven duygusunu sarsar hem de davranış problemlerini tetikler. Kararlı olun. Aile içinde ortak kurallar belirleyin ve bu kuralları tutarlı bir şekilde uygulayın. Sınırlar, çocuğunuz için bir hapishane değil, aksine kendini güvende hissedeceği bir çerçevedir. Beşinci hatamız, kalbimizden gelse de aslında zararı olan aşırı koruyuculuk. Aman düşersin, oraya tırmanma. Koşma, terlersin. Bu cümleler çocuğunuzu koruma içgüdünüzden kaynaklanıyor biliyorum. Ancak hayatı deneyimlemesini engelleyerek ona en büyük kötülüğü yapıyor olabiliriz. Çocuklar düşe kalka büyür. Küçük riskler almak kendi sınırlarını öğrenmelerini, problem çözme becerilerini geliştirmelerini ve dayanıklı olmayı öğrenmelerini sağlar. Parkta kendi başına kaydıraktan kaymasına izin vermek, makasla kağıt kesmeyi denemesine gözlemci olarak olanak tanımak, bunlar paha biçilmez öğrenme fırsatlarıdır. Elbette büyük tehlikelerden koruyacağız ama onu bir fanus içinde büyütemeyiz. Bırakın deneyimlesin. Bırakın kendi çözümlerini bulsun. Gelelim çağımızın en büyük sınavlarından birine, ekran süresini yönetememek. dört altı yaş, beyin gelişiminin en hızlı olduğu, sinirsel bağlantıların ışık hızıyla kurulduğu kritik bir dönemdir. Bu dönemde çocuğun en büyük ihtiyacı hareket etmek, dokunmak, keşfetmek ve sosyal etkileşim kurmaktır. Kontrolsüz ekran kullanımı ise bu süreci baltalar. Çocuğu pasif bir alıcı konumuna sokar, dikkat ve odaklanma becerilerini zayıflatır, yaratıcı oyun süresinden çalar. Ekran bir bakıcı değildir. Süreyi ve içeriği mutlaka siz yönetmelisiniz. Kaliteli, yaşına uygun içerikleri birlikte izleyin ve sonrasında izledikleriniz hakkında sohbet edin. Unutmayın, hiçbir tablet veya telefon sizinle oynayacağı bir oyunun yerini tutamaz. Ve son olarak yedinci hata, çocuğun merakını farkında olmadan bastırmak. Neden gökyüzü mavi, kuşlar nasıl uçar? Bu yaş grubu bitmek bilmeyen bir soru makinesi gibidir. Bazen yorgunlukla yeter artık, çok soru soruyorsun veya ne bileyim ben gibi geçiştirici cevaplar verebiliriz. Ancak bu yaptığımız öğrenme motivasyonunun kalbine bir bıçak saplamak gibidir.
Merak, zihinsel gelişimin yakıtıdır. Soruları, onun dünyayı anlama çabasıdır. Cevabını bilmeseniz bile ne kadar güzel bir soru, gel birlikte araştıralım demek, ona öğrenmenin ne kadar keyifli bir macera olduğunu gösterir. Onun merakını besleyin, sorularını ciddiye alın. Bugün sorduğu basit bir soru, yarınki büyük bir buluşun ilk adımı olabilir. Bu hataların farkına varmak bile çocuğunuzla ilişkinizde büyük bir dönüşüm başlatır. Unutmayın, mükemmel ebeveyn yoktur. Sadece öğrenmeye ve gelişmeye açık ebeveyn vardır. Peki siz bu maddelerden hangisini en çok yaptığınızı fark ettiniz? Dürüstçe yorumlarda bizimle paylaşın, birbirimizden öğrenelim. Daha fazla bilinçli ebeveynlik içeriği için MinikAkademi kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.